Evet. Dostlar şimdi motorumuzu bıraktık. Influencer girişi yapacağız. Daha önceden başvurumuzu yapmıştık. Kartımızı çıkartacağız. Bu tip şeylerde bazen böyle ufak tefek problemler olabiliyor. Bakalım problem olacak mı hep birlikte göreceğiz. Şöyle bir giriş yapalım. Alanı dışarıdan gösterelim. Alana doğru giriş yapalım ufaktan. Normalde çok yapmıyorum böyle şeyleri ama bakalım nasıl olacak. Masaya doğru girelim. Şöyle bakalım. Basın medya. Aynen. Profesyonel ziyaretçi diyor. Bizim girişimiz burası büyük ihtimalle. Şöyle geçelim dostlar. Bakalım kartımızı çıkartırken sıkıntı yaşayacak mıyız? Merhaba, kolay gelsin. Şu açık olsa sıkıntı olur mu senin için? Evet. Aratabilir misin bir Cem Snow diye bir kaydımızı oluşturmuştuk öncesinde ama bakalım sıkıntı çıkacak mı? JEMSNOW W. Şunu da çıkaralım, burada güneş yok. Evet abiler, yaka kartımızı aldık. Şimdi giriş yapacağız. Evet arkadaşlar, girişimizi yaptık bakalım. Şöyle. Üf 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 üf. Vay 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 vay. Direkt zaten Rise Online standı bizi karşılıyor abi. Baksana. Şöyle bir Rise Online'a sonra gidelim. Zaten bütün gün orada olacağız. Şöyle bizi görmeden insanlar bir dönelim bakalım nasılmış burası. Çok da büyük değil aslında. Point Blank de burada. Emir de buradadır. Genç kardeşlerimiz burada. Evet. Şöyle bir geçelim mi? Evet. Evet arkadaşlar, alana gelmek üzereyiz. Alana geldik. Neler var burada bugün? Evet.
Burada Turnuva performansını izleyeceğiz.
Ya.
Ülkemizin en değerli klanları burada olacak. Ve yayıncılarımız burada olacak. Jemsnow burada. Hoş geldin Cem.
Hoş bulduk. Hep siz mi çekeceksiniz? Biraz da biz sizi çekim alalım.
Doğru doğru söylüyorsun.
<laughs> Nasılsınız?
Arada bir sen de bizi çek.
İyi misiniz?
Harika, süper gidiyor. Bugün cuma, hafta sonu boyunca buradayız. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Ne haber abi?
Cem Snow geldi bakalım.
Yine Rise Online'ın dev emektar yayıncılarından
Daha olmadık. Daha ilerleyen zamanlarda olacağız inşallah. İlerleyen zamanlarda olacağız emektar. Daha çok var. Daha çok yolumuz var. Tabii tabii.
ciddi emeklerim var.
Tabii ki. Şöyle biraz da biz çekim yapalım. Hep siz yapıyorsunuz. Şöyle döndürelim bakalım.
Yaklaşık bir saat içerisinde başlayacağız.
Alanımız gayet güzel.
İlk MMORPG, Türk MMORPG'si olan Rise Online'da
Harika.
3 gün boyunca Yarışmalara turnuva
Merhabalar. Evet arkadaşlar, şimdi geldik, herkese selamlaştık.
Görüntüleyebilir. Burada organizasyonun nasıl sonuç göstereceğini görebilirsiniz.
Şöyle bir uzaktan alanı tekrar göstermek istedim size. Gaming İST ekranını, GİST fuar ekranını, Gaming İST alanını tekrardan göstermek istedim size. Şöyle, burada böyle dinlenebileceğimiz bir alan yapmışlar. Beltur'un belediyenin tesisi var burada. Yemek yemek için kullanabilirsiniz. Yemek yemek, bir şeyler içmek için. Burada küçük kardeşlerimiz için, gençlerimiz için ufak bir alan yapılmış.
Gördüğünüz bütün bilgisayarlar pazartesi pazar günü yapılacak e-spor turnuvası için kurulmuş profesyonel e-spor setuplarıdır.
Rise Online standı büyük ihtimalle en büyük standı. Gerçekten çok büyük bir stand var burada.
Bu setuplarda bu heyecanı yaşamak için, burada tecrübe edebilmek için bilgisayarları kullanabilirsiniz arkadaşlar.
Şanlı Türk bayrağımız. Standımız gerçekten muazzam olmuş. Afiş yerine bu sefer LED'ler kullanılmış. Şöyle yakından göstereyim de görün. Yani şu dikey ekranlar falan gerçekten muazzam olmuş.
Standlarımızdan oyunla alakalı çeşitli bilgileri almak için yine standdaki host ve hostes arkadaşlarımızla görüşebilirsiniz.
Harika olmuş. Güzel bir sistem kurulmuş.
Rise Online,
Alan gerçekten
Türkiye'nin en büyük yerli MMORPG oyunu
ciddi uğraşlarla yapılmış. Alan ciddi uğraşlarla oluşturulmuş belli.
sergiye çıktı.
Burada da var aynı şekilde ekranlarımız gerçekten çok tatlı. Şöyle bir dönelim bakalım. Burada Gigabyte'ın bir standı var. Gigabyte'ın standı burada. Bu Point Blank standıydı yanlış hatırlamıyorsam. Point Blank'in de turnuvası olacakmış. Evet, diğer tarafa doğru gidelim. Bakalım burada neler var. Burada Red Bull standı var. Geçen sefer de vardı. Red Bull dağıtıyorlar anladığım kadarıyla. Bakalım Red Bull verecekler mi? Parayla mı satıyorlar lan yoksa? Evet. Vallahi parayla satıyorlar. Şaşırdım. <laughs> Gerçekten şaşırdım. Aa, Vic var burada. Çok güzel. Harika. Çok iyi. <laughs> Dostum mükemmel. Alana devam edelim. Ogimay Oyun Geliştirme Merkezi büyük ihtimalle bizim standımızdan daha büyük bir alan kaplıyor. Daha herhalde kurulmayan standlar da var. Biraz boş gibi geldi. Açıkçası benim beklentim daha büyüktü. Büyük firmalardan mesela PUBG Mobile geçen sefer güzel bir alana sahipti. Bu sefer ben göremedim. Arkadaşlar alan bu şekilde. Alanın içerisinde klima var. İçerisi gerçekten hava akışı açısından güzel tasarlanmış. Oksijensiz kalmıyorsunuz. Bu konuda bir problem yaşamazsınız. Büyük ihtimalle bugün dediğim gibi cuma olduğu için biraz sakin. Cumartesi ve pazar büyük ihtimalle daha kalabalık olacaktır. Evet abi, cosplaylerin arasından geçiyoruz böyle. Çaktırmadan. Birazdan da canlı yayın yapacağız büyük ihtimalle.
Evet. Tekrardan Rise Online World standına doğru geçiyoruz.
Mesela JemSnow da şu anda bizi çekiyor derken random yanımıza geldi.
Evet. Evet.
JemSnow gibi Rise Online'ın ünlü influencer yayıncılarını tanıyabilir, burada tanışabilir, onlarla sohbet edebilirsiniz en önemlisi.
Birazdan geliyoruz.
Oyunla alakalı merak
Evet arkadaşlar.
Esnaf değilsin.
Şimdi insanlarla konuştuk, sohbet ettik, muhabbet ettik.
Bunu çıkarsa şansıma diyorsun.
Bugün buraya gelemeyenler için birinci günü göstermeye çalıştık.
Tamam. Evet, ne çıkarsa şansıma da bakalım ne göndereceğiz.
Şu an Rise Online bir çekiliş yapıyor.
Bir adet şapka kazandın sen. Süper.
Çekiliş sıramıza bakar mısınız? İnanılır gibi değil. Şu an en kalabalık stand Rise Online standı. Monster Laptop en büyük ödülümüz. Şöyle bir sıramız var.
Evet. Uzaklardan laptopu isteyen arkadaş artık en sonunda geldi.
Sunucularımız sunuşlarını yapıyorlar.
Hoş geldin. İsim?
Alanımız bu şekilde.
Selin. Nasılsın?
NFT'lerimiz burada. 3 tane NFT'miz var.
Ben deyim Selin'cim. Ne istiyorsun?
Şöyle gösterelim.
Teknolojik bir şeyler de olabilir. Evet, teknolojik bir şeyler de olabilir.
Şuradan geçelim.
Bakalım Selin'e
Çok güzel hediyelerimiz var.
istediği teknolojik bir şeyi verebilecek miyiz?
Hediyelerimizi şöyle gösterelim.
Gönder bakalım. Bastı. Selin bir şey gelecek mi?
Şapka, mouse, kulaklık, bir dünya hediyemiz var arkadaşlar.
Aslında buradaki hemen hemen her şey teknolojik bir şey oluyor biliyorsun değil mi?
İkinci ve üçüncü günde devam edecek çekilişler.
Ama onlar da en azından bir teknolojiden geçiyor yani öyle.
Monster laptop kazanma ihtimaliniz var.
Evet, sana teknolojik
Bakalım. Hepinizi bekliyoruz. Benden bugünlük bu kadar. Görüşmek üzere. Bay bay.